Merhabalar gönül dostlarım, yayınıma, kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz, hayırlı geceleriniz, huzurlu geceleriniz olsun. Can dostlarım, kimler burada? Şöyle bir canlı yayında olanları görelim mi? Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Güzel bir bakımla sizlerle beraberiz. Can dostlarım, niyetiniz her daim niyetimdir, dileğiniz her zaman dileğimdir. Ben zamansız zamana ve kolektifin en yüksek hayrına bakım yapıyorum. Şimdi sizlerden de pozitif enerjilerinizle niyetlerinizi, dileklerinizi bekliyorum. Can dostlarım, biliyorsunuz ki canlı yayınlarda olmak, enerjileri göndermek çok önemli. Hiç yapamıyorsanız günde bir kez, mümkünse bir kez de olsa yayınlara katılım sağlayın. Sabah onda canlı yayındayız. Akşam on sekiz sıfır sıfırda canlı yayındayız. Gece yirmi üç otuz gece bakımıyla yayındayız. Takipte kalınız. Takipte kalırsanız sizlere niyetlendiğimi bilmenizi isterim. Can dostlarım, özel danışmanlıkla bireysel danışmanlıkları karıştırmayalım. Bireysel danışmanlıklar yani özel bakımlar ücretlidir. Ama kişiye özeldir. Görselleriniz de size özeldir, niyetleriniz de size özeldir, sorularınız da. E tabii ki cevaplarınız da. Onun için özel danışmanlıklar kişiye özel bakılmaktadır. Daha detaylı bilgi için sıfır beş yüz otuz sekiz üç yüz on iki on sekiz yetmiş yedi bu WhatsApp numarasından yazarak bilgi alabilirsiniz. Enerji yükseltilmesi, büyü, sihir, efsun bozulması, bununla beraber nazar, pek çok bakım yapılmakta. Bakım haricinde ritüeller, özellikle geri döndürme ritüellerinde oldukça verimli sonuçlar aldığımızı hatırlatmak isterim. Şimdi geceye özel son bakım, geceye özel güzel bir bakım olsun. Ama gün içerisinde sabah onda, akşam on sekizde çektiğim videolarımı, paylaştığım videolarımı zamansız zamana niyetlendiğim için denk geldiğiniz zaman gönül rahatlığıyla izleyebileceğinizi hatırlatmak isterim. Şimdi niyetiniz niyetimdir, dileğiniz dileğimdir ve pozitif enerjileri gönderirken ben sizler için harf seçmek isterken şöyle bir harf kesemi karıştırıyorum. Can dostlarım, yorumlarda harf kesesini karıştırmadığımı söylemişsiniz. Ben şöyle karıştırdığımı sizlere göstereyim. İlk harfim Edirne'nin E'si.
İkinci harfim Zonguldak'ın Z'si. Üçüncü harfim Adana'nın A'sı. Yozgat'ın Y'si. U ya da Ü harfi. Konya'nın K'si. O ya da Ö harfi ve son harfim Diyarbakır'ın D'si. Hadi bakalım kaç harfle uyumlandın? Niyetin dileğini söyledin mi? Enerjilerini gönderip niyetime dahil olduysan ben de senin için niyetin niyetimdir, dileğin dileğimdir diyorum. Ondan sonra da şöyle fincanının içini sana gönderiyorum. Sen de gördüysen beraber bakıma başlayabiliriz. Can dostum, e, niyetinde bir süredir yeni bir hane, yeni bir ev almak, taşınmak, böyle bir niyetin varsa ya da yeni eşya, buna benzer. Özellikle niyetinde bu varsa bu talebini, bu isteğini karşılayacak maddi imkanlara, maddi güce kavuşacaksın. Az kalmış. Eğer hayalinde bir ev, hayalinde bir eşya var ise, ister kira olsun, ister satın alma, isterse şehir değişikliğiyle beraber gelen bir ev, buna kavuşmana çok az kalmış. Çünkü maddi güce sahip olacaksın. Ama ihtiyaçlarını fazlasıyla, yani ihtiyacının fazlasına kalkışmamalısın. Evet, gelecek olan bir para var. Bir para var. Ayrıca bu para ev ve eşya için ama fazlası, yani ipin ucunu kaçırdığın vakit ödemeler seni zorlayabilir. Sen dikkatli davran. Dikkatli davrandığın her şey yüzünü güldürebilir. Niyetinde ev varsa, eşya varsa aldım, kabul ettim demek yeterlidir. Kira olsun, yeni ev olsun, satın alma olsun, şehir değişikliğiyle ev olsun, hepsi niyetime dahildir. Can dostum, sana e, iyi niyetli yaklaşan biri var.
Bu kişi sana yardım etmeye, destek olmaya çalışıyor. Ama sanki bir şüphen mi var o kişiden ya da genel anlamda mı bir şüphen var? Fakat bil ki bu şüphe ettiğin kişiye şüpheli davranmana gerek yok. Şüphe etmeden yardımlarını kabul etmelisin. Ben senin hayatında yeni olaylar görüyorum. Çünkü telvelerimde filiz var. Filiz yeni yeşermeye başlamış çiçek. Çiçek de var. Bu da hayatındaki yeni olayları anlatıyor. Ve bu olaylarla birlikte mutluluk, huzuru, zenginliğe işaret ediyor. Yani ben senin hayatının genel anlamda aydınlandığını ve aydınlıkların güzel gelişmelere, çok huzurlu, umutlu, mutluluğa yelken açtığını söylemek istiyorum. Fakat bu gelişmeler maalesef ki kıskanılabilir. Gerek sana, gerek hanene kem göz, nazar, özellikle bunlara çok dikkat etmelisin. Dikkat etmelisin çünkü e, bu tür olaylarla Ağustos ayı pek çok gönül dostumun nazara etkisi altına gireceğini söylüyor. Dikkat etmelisin. Can dostum, uzun bir yoldan gelen, başka şehir, başka ülke olabilir. Uzun yoldan gelen bir misafir ya da bir çevrem var. İlla sana gelmesi şart değil. Yani senin hayatına gelen, sana gelen birisi var. Öncelikle bil ki bu kişi kan bağından olan biri değil. Ama uzun yıllardır tanıyor da olabilirsin. Uzun yol, yıllardır birlikte de, yani görüştüğün birisi olarak da olabilir. Ama e, birkaç gün sadece misafir kalacağını, ama uzun yıllar dediğim belli bir süredir arkadaşım, dostum, kan bağım değil ama çok sevdiğim biri dediğin kişiden eğlence, hasret giderme, sık sık eskileri yad etmekte olduğunu görmekteyim. Senin elinde yarısı dolu, yarısı boş olan bir bardak var. Elinde tutuyorsun.
Bir arkadaşınla yapmak istediğin, yapamadığın, yapamadığın ve yapamayacağın şeyleri gösteriyor. Yan yana gelsek de, birlikte olsak da, pek çok şeyi yapsak deyip niyetlendiğin, niyetinde bir kişiyle olmasını istediğin, gerçekleştirmesini istediğin eylemler olduğunu, o kişiyle gezmek, o kişiyle yemek, o kişiyle oturmak, o kişiyle dertleşmek, belki de o kişiyle aynı evi paylaşmak. Böyle bir niyet gözüküyor. Yarım kalmış, yani niyetinde kalmış, dileğinde kalmış, özleminde kalmış görünüyor. İşte bu da motivasyonunu oldukça düşürmüş. Düşürmüş ama önümüzdeki ay, yani Ağustos ayı bu motivasyonun yükseleceğini, kimle olmak, kimle ne yapmak, kimle nerede, ne durumda, nasıl olmak istiyorsan aydınlık olduğunu söyleyebilirim. Bu kişiyle olan bağın, bağın oldukça kuvvetlenecek. Can dostum, hanene, ailene, bulunduğun çevredeki tüm insanlara şifa geliyor, şifa. Eğer sıkıntılı bir hastan, bir dönemin varsa ya da kendin rahatsızsan benim bakımım aya özel, aya güzel, sağlıklı bir yaşam sürecini müjdeliyor. Özellikle bu yüzden sağlık konusunda niyetlendiysen senin, ailenin, yakındaki insanların sağlık konusunu dert etmesine gerek yok. Gelelim dört rakamına. Ama bu dört rakamı ayın dördü on dördü olarak değil. Net dört hafta içerisinde. dört hafta içerisinde hayırlı bir iş. Hayırlı bir işe imza atmak ya da başlamak için kolları sıvayacaksın. Bu dört hafta içerisinde kariyer niyetinde olanların kariyerinde bir gelişme, bir yükseliş de yaşayacağını benim bakımım müjdeliyor. Özellikle son zamanlarda geçtiğin zor süreçten ama sonrası aydınlık. Ve bu dört haftalık sürecinde istediğin her neyse o yüzünü güldürecek önemli detaylar olacağını söyleyebilirim.
Eğer bu süreçte enerjini doğru kullanırsan, doğru yönlendirirsen başarıdan başarıya koşacaksın. Bu aralar böyle hayatında bir ılık meltem, ılık bir rüzgar esiyor. Bir anda bazı şeylerden nefret, bir anda o şeyleri arzu, istek sevebildiğini görüyorum. Dedim ya, ılık bir rüzgar. Ilık bir rüzgar esiyor. Ama sonrası ılık bir rüzgarın hızlı bir tufana bırakıyor. Hazırlıklı olmalısın. Kendindeki, sende var olan özelliklerini başkasını etkilemek için değil, var olan özelliğini hayatını yönlendirmek için kullanmalısın. Ama olumsuz düşünüp de olumsuz yaşamamalısın can dostum. Can dostum, yıldızın senin isteklerinle alakalı. Çünkü değişken bir yapın çıkmış. Özellikle ayın ortalarında gergin olabilirsin. Parasız günlerini, paran olmadığı zamanını çok takıntı yapıyorsun. Çok sıkıntı yapıyorsun. Böyle ee, hemen kendini sıkıntıda hissediyorsun. Hemen bunalıyorsun. Ama önümüzdeki süreç bunların çözüleceği bir durumdan bahsediyor. Sen en iyisi bir bekle, bir sabret bakalım. Ayrıca bazı sıkıntılarının gitmesi için senden yaşça olan, yaşça ufak olan bir erkek adeta senin elinden tuttuğunu, senin arkanda durduğunu, sana destek olduğunu, sana yol gösterdiğini söyleyebilirim. İzleyenim bayansa da izleyenim erkekse de bu kişinin bir erkek ve senden yaşça ufak olduğunu söyleyebilirim. Can dostum, Eğer niyetinde varsa başka şehir, başka ülke, birkaç yıl içerisinde hayatını başka yerde, başka şehirde, başka ülkede devam edebilirsin. Aslında gelgitler de görüyorum. Birkaç yıl hiç hamle, hiç atak yok değil ama asıl hayatını başka şehirde tamamen devam etme kararını e, net olarak birkaç yıla yayıldığını görmekteyim. Canım benim, yıldızın karanlık geç gözüküyor ama bu geçici bir süre. Uzun sürmeyecek. Başarılı bir dönemden başarısız bir döneme geçmişsin. Kolay değil. Kolay değil. Ben hatta çok ama çok zor olduğunun farkındayım. Fakat üzülme çünkü geçici. Bunu bir e, sınav, sınav gibi düşün. Sabırlı ol ama sabırlı olurken de hırslı ol can dostum. Eğer niyetinde yeni başlangıç yapmak varsa, ben yeni bir başlangıçla, yeni bir işle, yeni bir aşkla, yeni bir evle, yeni bir isteğim var diyorsan, bu sıkıntılı, şu anda sıkıntılı döneminin hayatında bir müddet daha devam ettiğini, fakat çok kısa, çok kısa bir aradan sonra gönül ferahlığına, istediğine kavuştuğunu görüyorum. İnşallah tez vakitte, inşallah her şey gönlüne göre, hatta hakkında hayırlısı olsun diyelim. Can dostum, aceleci davranma. Aksi takdirde kendi yaptıkların, kendi davranışlarını, kendi olumsuzluklarını bir şekilde kabul etmek zorunda kalacaksın. Ama kabul edeceğin şeyler üzüntü verecek şeyler olabilir. Özellikle dikkatli ol diyor benim bakımım. Meleklerin başucunda seni koruyor. Özellikle yıldızını yükselttiysen, nazardan kurtulma aldıysan, böyle bir çalışman varsa benden veya kimden olursa olsun yıldızını yükselttirdin, nazardan korunmayı aldıysan, lafını ettiğim, sözü geçen, seni kıskanan, çevrende dolanan insanlardan hiç korkma. Çünkü hiçbir şey başaramayacaklar can dostum.
Devamlı sana kötülük yapmak isteyen, hatta çok konuşan ama hiçbir şey yapamayan, tabiri caizse belki hoş değil ama bırak havlayıp dursun, bırak konuşup dursun. Bence sen sükunetini koru, bence sen sessizliğini koru. Zaten ileride de bir şey yapamayacağını görüyorum. İnsanlar içinde olmalısın. Özgüvenin yüksek olmalı. Biraz daha dikkat, dikkatli hareket. Senin yanında gözükenler iyi mi, kötü mü? Bu detaylara dikkat ederek insanların içinde olmalısın. Kötü giden hangi işin varsa, haydi bakalım yorumlara bir sabitle. Kötü giden bazı işlerin yoluna sokacağını görüyorum. Bununla birlikte bu yollarına soktuğun işlerinle beraber hayatındaki bazı engeller de kalkacak. Ama ben senin her şeyi olduğu gibi bu işini de planlı, e, programlı yapmanda büyük fayda olduğunu söyletmek isterim. Haber almak istediğin biri varsa haberini alacaksın. Bil ki o kişi de seninle konuşmaya, onu dinlemene ihtiyacı var. Bu kişiyle dargın, kırılgan, küs olma ihtimalinde var. Ama sen en büyük detay burada kendinde olan, kendinde olan iyiliğin, sende var olan güzelliğin farkında değilsin. Sen kendine yenilikleri açmadıkça, sen kendine iyi davranmadıkça, sen kendini aynaya geçip de işte benim demedikçe mutlu nasıl olasın? Aslında mutluluk kapında, zaten bu mutluluğa da sen layıksın can dostum. Her şey gönlünce olsun. Niyetin niyetim, dileğin dileğim olsun. Yarın sabah onda, onda canlı yayındayız. Tekrardan buluşana kadar canlı yayınlara katılımı arttıralım derken hayırlı gecelerin, huzurlu gecelerin olsun. Rabbim yar ve yardımcın olsun. Kendinize dikkat edin. Hoşça kalın, dostça kalın.